Herkese merhaba arkadaşlar. Sizler için beş bin abone özel video hazırladım. İyi seyirler. Birincisi Venom modu arkadaşlar. Çok gerçekçi olduğu için bunu da koydum. Arkadaşlar beş tane mod çektim. beş tane texture pack koydum. Ee, bu beş tane mod daha önce çektiğim modlar arkadaşlar. Ee, daha önce çektiğim modları koyma sebebim en iyi beş tane modu bir araya getirmiş olmam. Ee, texture pack'lerden de birkaç tane daha önce çekmiştim. Ama aralarında daha önce çekmediğim de var. Sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur. Sizler için en iyi modları ve pack'leri bu videoda bir araya getirdim. Umarım hepsini beğenirsiniz. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı da unutmayın. Bu video için günlerdir uğraşıyorum. Ee, umarım beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. Search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh.
Yeah.
Evet arkadaşlar, artık oyunda bu yeni skinimi kullanacağım. Umarım yeni skinimi beğenmişsinizdir. Ee, bu skin'e Nova skin'i ekleyeceğim arkadaşlar. İleriki zamanlarda da modlu survival serilerine başlamayı düşünüyorum. Sizler de oylama yapmıştım. Oylamada yap demiştiniz. Omnicraft gibi o tür şeyler çekeceğim arkadaşlar. Ee, evet şimdi sizlere oyununuzu güzelleştirecek birkaç tane texture pack paylaşmak istiyorum. Birincisi yuvarlak imleç kaybedici ve buton kaybedici arkadaşlar. İndirme linklerini açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Modlu Survival serilerinde bu texture pack'leri kullanmayı düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz, indirirsiniz ve kullanırsınız. Arkadaşlar bu video için birkaç gün uğraşıyorum. Emeklerimi boşa çıkarmayıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi diğer texture pack'leri de sizlerle paylaşacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar bu mod e, moblara, canlılara güzel bir animasyon katıyor. Ben videoda birkaç tanesini gösterdim. Örümcek, zombi vesaire varlıklar çok daha güzel animasyonlara sahip olmuş oluyor. Bunu indirmenizi tavsiye ederim. Çok kullanışlı ve çok güzel bir e, texture pack. E, umarım bunu da beğenirsiniz. Bunu da indirme linkini açıklama kısmına koyuyorum arkadaşlar. İndirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gerçekçi animasyon modu da çok güzel. Bunu da indirebilirsiniz. Açıklama kısmına bunun da linkini koyacağım. Oyuna gerçekten çok güzel bir hava katıyor. İndirmenizi tavsiye ederim.
Evet, son olarak Shader Pack tanıtacağım arkadaşlar. Bu Shader Pack kötü cihazlarda bile rahatlıkla kaldırıyor arkadaşlar. Kasma olmuyor. Bunu da tavsiye ederim. Shader Pack seviyorsanız bunu kullanabilirsiniz. İndirme linki açıklama kısmında var.
My heart rages around like an ocean in my head because there.